Yozgat ve Kırşehir geneliyle Konya'nın 17 ilçesinde eğitime bir gün ara verildi.
Araçlar yollarda kaldı, ulaşım aksadı. Mart ayı bitmek üzere ancak kar ve tipi devam ediyor. Bayburt-Erzurum arasındaki Kop Dağı geçidinde etkili olan kar yağışı ulaşımı olumsuz etkiledi. Ağır tonajlı araçlar yolda kaldı. Ekipler gece boyunca kar temizleme mesaisi yaptı.
Allah yardımcıları olsun. Şu an uzun yol yapan şoförlerin gerçekten çok kötü. Bir an önce eve gitmeye çalışıyorum. Ve Allah'tan mevsim şartlarına kanıp da lastikleri değiştirmedim.
Tokat-Sivas Karayolu'nda da kar yağışı nedeniyle trafik ekipleri ağır tonajlı araçların yola çıkmasına izin vermedi. Yozgat'ta kar kalınlığı 30 santimetreyi buldu. Tipinin de etkili olduğu kentte bütün okullarda yüz yüze eğitime bir gün ara verildi. Kırşehir il geneli, Konya'nın 17 ilçesiyle Çankırı'nın Şabanözü ilçesinde de okullar tatil edildi. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan engelliler ve hamileler de idari izinli sayıldı. Erzincan'da da kar şiddetliydi. Yüksek kesimlerde kar kalınlığı 15 santimetreyi geçti. Ulaşımın aksamaması için ekipler yollarda çalışma yaptı. Yurdun doğusuyla iç kesimlerinde kar yağışı pazar gününe kadar devam edecek.